yirmi dört ekranlarından merhabalar. yirmi dört dakikaya hoş geldiniz sayın seyirciler. Her cuma yirmi dört dakikada insan hakları raporuyla karşınızda olacağız. Haftalık olarak insan haklarının nabzını tutmaya çalışacağız. Yaşam hakkından eğitim alma hakkına, hasta haklarından bilgi edinme hakkına kadar geniş bir yelpazede haberler vereceğiz. Telefon bağlantılarıyla yorumlar alacağız ve stüdyo konuklarımız olacak. Haberle başlayalım. Suriye'deki iç savaştan kaçan binlerce kişi Türkiye'de hayata tutunmaya çalışıyor. Genç Suriyeliler için de hayata tutunmanın en önemli adımlarından biri eğitime devam edebilmek. Suriyeli iki bin iki yüz elli öğrenci Türkiye'den lise diploması alabilmek için on dört sınav merkezinde ter dökmeye başladı.
Binlerce Suriyeli iç savaştan kaçtı, Türkiye'ye sığındı. Değişik illerde barınan Suriyeliler özellikle gençlerin eğitimi için çabalıyor. Suriye Eğitim Derneği de iki bin iki yüz elli öğrencinin Türkiye'den lise diploması alması için kolları sıvadı. on dört ayrı merkezde sınava alınan Suriyeli gençler lise diploması alabilmek için ter döktü. on sekiz Ağustos'ta başlayan sınav maratonu yirmi beş Ağustos'ta sona erecek. Sınav merkezlerinden biri de İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'ydi. Sınava dört yüz seksen beş Suriyeli genç katıldı. Savaştan ve ölümlerden kaçan gençlerin hayali Türkiye'den lise diploması alıp bir üniversiteye yerleşmek ve farklı meslek alanlarında hayata atılmak.
Yani Türkiye'de bir buçuk sene oldu. İstanbul'da işte sınav için geldim. Normalde Manisa'da oturuyorum. Hedefim ilk önce e, rehberlik ve psikoloji danışmanlık. E, hedefim ona doğru inşallah varacağım.
Sen Suriye'den hangi bölgeden geldin? Ne kadardır Türkiye'desin?
E, Lazkiye'den geldim. Bir aydır gibi, e, bir e, bir yıldır buradayım. Evet ama çadırlarda, çadırlardaydım. E, altı aydır İstanbul'dayım.
Anladım. Peki bu sınavda başarılı olursan ne olmak istersin? Hedefin ne? Ne okumak istersin üniversitede?
İnşallah mühendislik, mühendisliğe gireceğim. İnşallah mekatronik mühendisliğe gireceğim. İnşallah.
Ben İstanbul'dayım. Ee, daha önce ben Şam'da oturuyordum. Kendim Şamlıyım, Suriye'nin başkenti. Ondan sonra oradan çıktım okumaya, hem de olay dolayından, sıkıntılar dolayından.
İstersin ne olmak istersin?
Öğretmenlik olabilir.
Öğretmenlik.
Hı hı, öğretmenlik meselesi.
Suriyeli gençler lise diploması alabilmek için girdikleri yarışı kazanırlarsa bu kez üniversite için ter dökecekler. Yüzlerce Suriyeli genç ülkelerinden uzakta hayallerini gerçekleştirmeye çalışacak.
Evet sayın seyirciler, eğitim hakkı adına bir alternatif haberi izledik. Şimdi sırada çalışma hak ihlali için bir